Eğitim Sen İskenderun Şubesi grevdeki Yolbulan ve Befesa işçilerine dayanışma ziyareti gerçekleştirdi. Eğitim emekçileri grevdeki işçilerin mücadelesinin yanında olduklarını vurguladı. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde bulunan Yolbulan Metal Fabrikası'nda örgütlü Özçelik İş üyesi işçilerin tıkanan sürecinin ardından çıktıkları grev doksan bir gündür devam ediyor. Fabrika önünde kurulu çadırda direnişlerine devam eden işçileri ise Eğitim Sen İskenderun Şubesi ziyaret etti. İşçilerle bir araya gelen eğitim emekçilerine Özçelik İş Sendikası Şube Başkanı Mehmet Güngör sürece ilişkin bilgi verdi.
Fabrikasında emek ve alın teri mücadelemizin doksan birinci günündeyiz. doksan bir gündür bu emek çadırlarımızda, çünkü yukarıda da bir çadırımız var, mücadelemiz devam ediyor. İstediğimiz rakamları daha önce defalarca kamuoyuyla paylaştık. Minimum otuz bin lira işçiye bu bölgede bir ücret istiyoruz. Ama işveren bu zamana kadar bu ücrete yanaşmadı. Bu süreç içerisinde çok değerli S T K'lar, belediye başkanları, yani iş adamları elinden gelen katkıyı sundular, sunmaya da devam ediyorlar. Daha önce aramıza gelen, bizleri destekleyen değerli ilçe başkanım Mustafa Bey bugün de yine aramızdalar. Özellikle Eğitim Sen'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. İnşallah dün akşam dediğimde ya başkanım birlikte bir öğle yemeği yiyelim dediğinde ben kendilerine şeref duyarım dedim. Onun için ikramlar için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun başkanım.
Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal ise yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi.
Direnişteki Yolbulan işçilerini buradan bir kez daha selamlamak istiyorum. Ne yazık ki ülkemizdeki basında, hem ulusal basında hem yerel basında işçi direnişleri, emeği için, ekmeği için, onuru için direnen işçilerin direnişleri ne yazık ki Dilan Polat ve Engin Polat kadar bile yer bulamıyor. Bugün ülkemizde yaşanılan emek mücadelesinde ne yazık ki her zamanki olduğu gibi ulusal basın sermayenin yanında yer tutuyor. Biz bundan önce olduğu gibi Eğitim Sen olarak bundan sonra da sermayeye karşı emeğin, ezile, ezenlere karşı ezilenlerin, demokrasinin, hak, hukuk, adalet mücadelesinin yanında olmaya devam edeceğiz. Eğitim Sen olarak bundan önce olduğu gibi bundan sonra da grevdeki işçi kardeşlerimizle yan yana omuz omuz olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
elli beşinci günü. Gelen misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmadılar. Direnişimiz sürüyor. Hakkımızı almadan dönmeyeceğimize kararlılıkla devam ediyoruz. Soru cevap olursa hocam belki ben şu aklımda bir şey gelmez.
Eğitim Sen İskenderun Şubesi adına ben de grevdeki Befesa işçilerini selamlıyorum. elli beş gündür işi, ekmeği, onuru için direnen Befesa işçilerinin her zaman yanlarındayız. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da emek mücadelesi veren, hak mücadelesi veren tüm işçi dostlarımızla yan yana omuz omuz olmaya devam edeceğiz. Ne yazık ki arkadaşlarımızın ulusal basında ve yerel basında çok fazla yer almamasını Bir talihsizlik olarak değerlendiriyoruz. Bir siyasi tercih olarak değerlendiriyoruz. Bugün bu ülkede sermayenin karşısında emeği savunan hiç kimsenin ne haberlerde, sosyal hayatta çok fazla yer bulamadığını görüyoruz. Biz sendik olarak, Eğitim Sen olarak bundan önce olduğu gibi bundan sonra da emeğin, demokrasinin, adaletin yanında olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımızın haklı onurlu mücadelesini destekliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.